Herkese merhaba. MMA Fitness kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda akşam yemeğimi paylaşıyorum sizlerle. Bu akşam kendime mercimek yemeği yaptım ve onu yiyeceğim. Yanında da bir adet uskumru fileto var. Şöyle göstereceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Hop. Evet. 2 su bardağı pişmiş mercimek yemeği ve yanında bir adet uskumru fileto. Bu besinin değerlerini söyleyecek olursam 2 su bardağı kadar mercimek yaklaşık 160-170 gram falan yapıyor. %42 toplamda karbonhidrat ve %17-18 civarı da bir protein söz konusu. Bir adet uskumru fileto içinde %20 balık yağı ve %20 protein var. Bu akşamki yemeğim bu kadar. Yanında ne içeceğim? Yanında bir şey içmeyeceğim. Su. Genelde çok fazla içecek seçeneğimiz yok. Bizim gibi insanların çok fazla içecek seçeneği yok. Kahve içebilirsiniz ama pek akşam kahve içmeyi sevmiyorum. Yemeklerin yanında çok da iyi gittiğini düşünmüyorum. Ayran, balıkla pek ayran önerilmiyor. Neyse, bu akşamlık bunları yiyeceğim işte. Sağlıklı beslenme, fitness konuları hakkında beni takip edin lütfen. Abone ol butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın.